Şimdi güzel bir simit tabağı hazırlayacağım. Şu hazır dondurulmuş simitlerden alıyorum ben bir paket falan. Bir paket demeyeyim ya. Yalan söylemiş olurum. dört beş paket alıyoruz. Hafta sonları falan kullanıyorum bunu. Şimdi şunu önce bir fırına atmam lazım. Şundan bir tane fırına götüreceğim. iki yüz yirmi derecede işte altı dakikada pişiyor diyor. Zaten pişmiş, ısınıyor sadece. Fırını ben ısıttım. Şunu koyayım. Şuna şöyle güzel bir tabak hazırlayayım diyorum ama şu zaten Torku'nun bir tane şeyinden koyacağım. Üçgenli peynir. Şöyle birkaç tane ızgara zeytin. beş tane yeter herhalde. Siyah zeytin iki tane koyacağım. Çok mu oldu acaba ya? Neyse. Yerim zeytin. Evet, şöyle bir dilim koysam yeter herhalde. Kaşar. Bu kadar çok koyuyorum ama inşallah yiyebilirim. Bir de şu ekicinin kıvam peyniri mi ne var? Bir küçük de bundan. Kıvam peyniri mi? Neydi bunun ismi ya? Lokum peynir miydi? Neydi? Aa, kesinlikle peynir ve domatese zeytinyağı dökeceğim. Simit gelecek. Bir de çay demleyeceğim şimdi biraz. Sonra afiyetle yiyeceğim.
Eşim geçen aylarda bana bir çiçek göndermişti. Bu da çiçeğin saksısı, beton bir saksı. Ben çiçeği normal saksıya ektim. Beton saksıyı da boyayıp farklı bir şeyde değerlendirmek istiyorum. Şöyle biraz bir boyamız vardı. Bunu şöyle küçük pompon süngerle boyayacağım. Masaya da dökmemek için streç film serdim komple. Yani komple dediğim şuraya şöyle bir kare. Akacak yerlere en azından sıçramasın diye, çünkü çıkartamayabiliriz. Sanırım güzel oluyor. Önce neresini boyayıp kurutmak daha iyi olurdu acaba? Nasıl çevireceğim? Bunu ben böyle aldım ama şunu şöyle elime alıp bir altını boyayacağım önce sanırım. Böyle tutabilirsem aslında daha kolay olur benim için de boyamak. Ama çok ağır ya. Resmen boyayı içiyor. Boyadığım yerlerde böyle içler gözüküyor gene. Ay dönmüyor. Altını da boyamalı mıyım? Bunun altına da keçelerimiz vardı bizim yapışkanlı. Şöyle dört beş tane de keçe koyarım. Hem koyduğum zemini de çizmemiş olur. Zarar da vermez. Rahat rahat kullanabilirim. Ama boyadığım yerlerden altları gene gözüküyor. Sanırım bir beş altı kat mı geçmem gerekiyor, anlamadım buna. Bunu bu şekilde nasıl bırakacağım kuruması için? Artık kuruduktan sonra da çevirip alt tarafını boyayabilirim. Altını ve içini. Ellerimi ve şunları yıkayıp onu kurumasını bekleyeceğim. Şunun şu ikinci katını da attım ama etrafa koyacağım için şu süngerlerden yapıştıracağım. Hem mobilyaları falan da çizmemiş olur. İki, üç tane de yeter herhalde.
Ay yapışmış. Şimdi şu kısmı tekrardan boyayacağım ve içini boyayacağım. Ondan sonra yine kurumaya bırakacağım. Altını zaten iki kat boyamıştım. Köşe kısımlar boyanmıyor. Biraz daha boyayı bol alacağım. Altları nasıl boyamam gerekiyor? Alt köşe yerlere girmiyor çünkü bir türlü. Parmağıma mı soksam?
Three hundred forty-six minutes later.
Şimdi motoru değiştirmeye karar verdik. Aklımızda bir tane motor vardı. Honda'nın mıydı?
Honda P C X.
Honda'nın P C X'i. Ona bakmaya gidiyoruz. Kendi motorumuzu bıraktık <laughs> A V M'nin içine. Diğer motora bakmaya gidiyoruz.
Tamam dostum. Hadi Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.
Dışarıda çektiğim ilk video.
Hadi sen de.
Yani ilkinde günah olmaz. Eğer ters bir yerlere çekiyorsam da <laughs> kusura bakmayın. Bunda mıydı şey, anahtar, otomatik şey?
Evet bak burada şey var. Şu.
Hı hı.
Bununla anahtarsız çalıştırıyorsun yani anahtar şeyi bile o yeri yok.
Anahtar taşımamıza gerek yok.
Yok evet.
Bunun bagajı ne kadardı acaba? Burası Marmara Motor. Bayağı motor çeşidi falan var. Kasklar falan da var. Renk olarak tabii biz beyaz değil de o biraz önceki mavimsi gibi olan rengi beğendik. Onu sanırım değiştirmeyi düşünüyoruz rengini. Ama ellerinde de şu an o şey yokmuş, teşhir olarak varmış. Hmm. Dur şunu önden de göstereyim. Sanırım buna karar verdik ya. Yani ama şu rengine. Bunu çok beğendim. Hem de ben de kullanabiliyorum. Boyum da yetişiyor en azından. Gel şurada boş bir bank var, oturalım oraya.
Banka mı oturalım yoksa bezimiz var serelim.
Çimliklere mi oturalım? Gel şuraya çimliklere oturalım o zaman.
Bence çimliklere gidelim.
Ay, buranın sahili çok güzel bu arada, Avcılar sahil. Biz burada genelde yazın, geçen yaz badminton oynadık sürekli. Çok güzeldi. Ve yeni ağaçlar dikmişler. Küçük bebekler gelmiş, bebek ağaçlar. Şurası komple boştu, hatırlıyor musun? Biz badminton oynarken çok rahattı.
Evet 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 yoktu.
Direkt içine giriyor. Ay bir bataklığa düştüm ki sormayın yani. Kore dizisi ne başladım bir tane. Onu da tabii izlerken yemek yapmayı unuttum. Şimdi hemen çok hızlıca bir noodle koyacağım, tavuklu falan. Şu tavukları şöyle ince ince doğrayacağım. Önce tavukları, sonra soğanı koyacağım. Niye böyle oluyor bilmiyorum ama televizyon sanırım bağımlıyım biraz da ben. Televizyonun başına oturduğum zaman kalkamıyorum ki aynı şey kitap için de geçerli. Kitap okumaya başladığım zaman da kalkamıyorum. Bir sayfa da okuyayım, bir sayfa da okuyayım falan derken yani yemek falan hak getire. Bir de işin garibi onları yaptığım zamanlarda acıkmıyorum da. Yani dizi izlerken de acıkmıyorum. Niye bilmiyorum ama biraz garip. Şimdi hemen şu tavukları koyayım ocağa. Ya bu soğanların niye içi geçmiş gibi? Soğanları da ay şeklinde doğruyorum ben. Şu doğradıklarımı şöyle kenara alayım. Biraz da dondurucuda sarı biberim vardı. Onun ismini bilmiyorum ama biraz da ondan koyacağım.
Hemen havuçları koymam lazım çünkü bunlar biraz geç pişiyor. Şimdi hemen havuçlarını ekleyeceğim. Şuradan. Havuçlar biraz yumuşadıktan sonra soğan da aslında. Aa, sarımsak koymayı unuttum. Şimdi tavuğumun içine şöyle soğanları ekleyeceğim. Zaten soya sosu tuzlu olduğu için ben tuzu en son koyuyorum. Hatta şu haşlama suyuna da biraz soya sosu ekliyorum. O zaman noodle'ların rengi daha böyle koyu renk oluyor. Şimdi diğer biberlerimi de çıkartayım. En son soya sosu ve susam koyacağım içine tavuklarımda. Ay, kırmızı biber de olsaydı o kadar güzel olurdu ki. Evet, noodle suyum kaynadı. Altını biraz kısacağım. Bize üç tane yeter. Umuyorum yeter. Evet, soğanlarım da bayağı yumuşadı. Çok da böyle böyle can çekişmesini de istemiyorum. O yüzden şimdi biberlerini ekleyeceğim. Sarı ve yeşil biber. Buraya baharatlarını ekleyeceğim. Kekik, acı pul biber. Ama bu çok acı bende. Bayağı bildiğiniz zehirden hallice bir şey. Susamını en son koyacağım, kalsın o. Şimdi soya sosunu ekleyeceğim.
Susamını şimdi eklersem böyle çıt çıt ses çıkartıyor. Patlıyor filan susamlar. O da nasıl oluyor onu da bilmiyorum da. Böyle etrafa filan aşırı derecede sıçrıyor. Ay acısı biraz fazla oldu sanırım ya. Neyse. Şimdi bunu pişireceğim. Şunu bir karıştırayım. Noodle'lar yapışacak yoksa birbirine. Aslında ben tavuklu değil de böyle sebzeli daha çok seviyorum. Kabak falan. Ama gel gör ki yani eşim hiç sevmiyor. Ben ne kadar seviyorsam o, o kadar böyle sevmiyor. <laughs> Arayı bulmak için de sebze ve tavuğu aynı anda kullanıyoruz biz de. Şimdi biberler de istediğim kıvama geldi. Biraz bolca susam ekleyeceğim. Ay. Altını kıstım. Acaba noodle'lar pişti mi? Pişmiştir gerçi ya. Şimdi noodle'ı da süzeceğim. Karıştıracağım ikisini. Harçla birleştireceğim daha sonra. Şu makineye direkt. Mükemmel görünüyor. Ve çok lezzetli.